Magazin dünyasına yeni bir soluk getiren özel hat bu hafta da bomba gibi. Serdar Ortaç Şubat ayında çıkacak olan albümünün hit şarkısını ilk kez özel hat için söyledi. Üç beşlik göğüsleriyle ünlenen Nadide Sultan neden hastanelik oldu? Muazzez Abacı ve Mustafa Sandal'ı bir araya getiren olayın perde arkası. Yakışıklı futbolcu Tarık'ı Fenerbahçe'den koparıp Kocaeli Spor'a transfer eden sebepler neydi? Tarık suskunluğunu ilk kez özel hat için bozdu. Tarık'ın söylediklerine inanamayacaksınız.
Maret'i hak etti. Maret sosis.
Çamaşırların çoğu kirlenmeden yıkanıyor. Yıpranıp gidiyor.
Bunlar sık yıkanan çamaşırlar. Deterjanınız bu çamaşırlara ağır geliyor. Çünkü her yıkamada temizlediği dokunun birazını alıp götürüyor. Üstün Alman temizlik teknolojisi deterjanda yepyeni bir boyut açıyor. Lavlamatik. İç çamaşırı, çarşaf, gömlek, çorap gibi sık yıkanan çamaşırlar için istediğiniz sıklıkta güvenle kullanın. Üstelik lavlamatik, lavalinle çamaşırların dokularını da besler.
Yani bu yeni teknoloji çamaşırlarımın ömrünü uzatacak.
Evet, lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Ne güzel ev. Ama bu lekeler ne?
Ne yapayım temizliyorum kuruyunca lekeler geri geliyor.
Bunlar kireç lekesi. Mark kireç sökücüyle bu problemi kökünden halledeceğiz. Bakın.
Solda herhangi bir temizleyici. Sağda Mark kireç sökücü var. Solda lekeler geri geliyor, sağda ise lekeden eser yok. Mark kireç sökücü, kireç kalıntılarını söker atar. Parlaklık, sağlık gelir.
Elveda kireç.
Elveda lekeler.
Mark kireç sökücü. Güç kolunuzda değil, Mark'ta.
Kosta'dan iki muhteşem yenilik. Kosta halı şampuanları. Evde temizlik için ve geleceğin temizleyicileri halı yıkama makineleri için. Artık halılar Kosta'ya emanet.
İnfaz Spice olmadan asla.
Yapma.
Yapın yapın, Kosta sıvıda çamaşır suyu yok. Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Sabahtan her salı Ramazan sofrası. Türk mutfağının en lezzetli yemekleri onda. Ezogelinden tarhanaya çorbalar, pilakiden pırasaya zeytinyağlılar, dalyan köfteden hünkâr beğendiye et yemekleri, böreklerden makarnalara hamur işleri, güllaçtan aşureye geleneksel Türk tatlıları. Ramazan sofranızdan eksik etmeyeceğiniz bu yemeklerin pratik tarifleri Ramazan sofrasında. 7 gün 7 özel Ramazan menüsü. Çok özel yemek tariflerinden hazırlanan Ramazan sofrası bugün sabahla. Kaçırmayın. Ramazan sofrasının bereketi, lezzeti bambaşka olur. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Merhaba, yeni yılda, yeni bir Ramazan'da, yeni lezzetlerle birlikteyiz.
Yeni yüzyıldan Ramazan boyunca her gün ayrı bir kitapçık. Türk mutfağından en sevilen yemek tariflerinin bulunduğu birbirinden değişik yemek kitapları.
Yeni tariflerimle koleksiyonunuz daha da zenginleşecek.
Her kitapta ayrı yemek tarifleri. İştah açıcı çorbalar ve zeytinyağlılar, nefis sebze ve et yemekleri, Ramazan sofralarının gözdesi güllaçtan baklavaya kadar geleneksel Türk tatlıları.
Bizim tariflerimiz çok kolay. Ölçüler bardakla, kaşıkla.
Tatlı tariflerinin yeni kitapçığı bugün yeni yüzyıllar. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi. 98'in ilk müjdesi. İtalyan Abertler şimdi bir bugün gazetesiyle. Abert'in kalitesini artık biliyorsunuz. Her parçası paslanmaz çelikten. Hanımlar, bu Abertlere sahip olmak şimdi daha kolay. Sadece bir bugün gazetesiyle isteyene üç tatlı kaşığı, isteyene üç tatlı çatalı. Abert fırsatını kaçırmayın. İsteyene üç tatlı çatalı, isteyene üç tatlı kaşığı bugün gazeteniz bugünle. Bugün sadece 250 bin lira.
ATV'de Süper Piyango başlıyor.
Her hafta bir çekiliş, her hafta ayrı kazanma şansı.
98 model Renault'lar.
Haftada 25, ayda tam 100 Renault, 5 Clio, 5 Europa, 15 Broadway.
51 ekran 5 saat televizyonlar.
Haftada 250, ayda tam 1000 Vestel.
Bitmedi. Bakın daha neler var.
Jumbo çatal bıçak takımlarından Soulland dikiş makinelerine, Wings tencere takımlarından Moulinex blenderlara 10 bin sürpriz armağan. Bu armağanlar ATV'den.
ATV Süper Piyango biletleriniz sabahtan.
Her gün 5 bilet. Biriktirin şansınızı artırın. Çekiliş her hafta ATV'de.
Biletler her gün sabahla. Ne varsa sabahta var.
ATV Süper Piyango için bugün 5 bilet birden sabahla. Mutlaka alın, şansınızı geri çevirmeyin. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Türkiye'nin sevilen yarışma programı Gelin Kaynana yarıştırmaya ve kazandırmaya devam ediyor. Hafta içi her gün gelinler ve kaynanalar karşı karşıya geliyor. Aydın soruyor, program kılıbığı oynuyor. Kimin kaynanası geline daha yetenekli? Katılıp yarışanlar bunu öğreniyor. Pastalar Goldaş altın seti için atılıyor. Hem yarışın, hem eğlenin, hem kazanın. Gelin Kaynana hafta içi her gün ATV'de. Sakın kaçırmayın.
Eğer doğurduğun çocuk bendense...
Yeter. Senin tehditlerini dinlemeye gelmedim buraya.
Niye geldin o zaman? Bana bazı açıklamalar yapmak zorundasın.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Sakın beni rahatsız etmeye kalkma.
Deniz ve Sıtkı kozlarını paylaşabilecekler mi? Mustafa iyileşiyor mu?
Selçuk'la biz hala beraberiz.
Aysun'un dünyası neden yıkılıyor? Oya gerçekten hamile mi?
Lafı uzatmayın Ziya Bey. Bildiğiniz bir şey varsa hemen şimdi söyleyin. Çocuk sana ait.
Çocuğun kendisinden olduğunu öğrenen Sıtkı ne yapacak?
Benden ha?
Erdoğan Akduman yazdı, Avni Küçükoğlu yönetti. İlişkiler yarın akşam ATV'de.